Teşekkür ediyorum. Şu plaketimi koyayım, alacağım. E, Celal Bey, başta size ve seçici kuruldaki e, değerli iş insanlarına çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, plaketi tarafıma verdiği için. Şimdi aslında böyle değerli bir platformun e, bir gecesinde çok değerli bilgiler elde ettim açıkçası. Çok e, kıymetli bilgiler. Ben buna ek olarak şunu ifade edebilirim. Aslında Türkiye'de gayrimenkul sektörü çok kıymetli ve çok önemli. Burada da çok değerli insanlar var açıkçası bu konuda. Fakat bir de alternatif gayrimenkul alanımız var. Bu aslında belki Türkiye'de çok ihtiyaç olmasına rağmen bugüne kadar çok fazla kıymet verilmemiş alanlardan bir tanesi. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi öğrenci evi. Özellikle bizim konsantre olduğumuz bir alan. Türkiye'ye baktığımız zaman aslında Avrupa'nın en büyük öğrenci nüfusuna sahip ülkesi. Özellikle üniversite öğrencilerinden bahsediyorum. sekiz milyon üniversite öğrencisi var. beş milyon tam zamanlı üniversite öğrencisi var. Sadece ve sadece bir milyon adetlik yatak kapasitesi var. Son zamanlarda televizyonlarda görmüşsünüzdür öğrencilerimizin yaşadığı büyük sıkıntıları. Yani nitelik anlamında da nicelik anlamında da çok ciddi e, sıkıntılar yaşıyorlar. Biz de kuruluş olarak şu anda beş bin yataklı yatırım kapasitesine devam ediyoruz Univa markasıyla ve bunu da geliştirmek istiyoruz. Aslında Celal Bey, bir gün sizler de arzu ederseniz bu alternatif gayrimenkul yatırımını açıp bunun üzerinde biraz çalışmak, konuşmak